Herkese selam. Ben Feyza. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Slovakya'nın başkenti Bratislava'dayım ve Bratislava'da market vlogu gelecek. Şu anda Bratislava'nın en ucuz marketi Tesco'ya gidiyoruz. Buranın BİM'i gibi bir şeymiş o da. Orada size Bratislava'nın güncel son fiyatlarını göstereceğim. Evet, şu an videoya yumurtalarla başlıyorum. Görüyorsunuz şöyle altı, sekiz, on, evet üzerinde de yazıyor, ben boşa saydım. Ee, onlu, bu onlu yumurta bir altmış dokuz euro, yani T L olarak da otuz T L falan denk gelmiş oluyor. Ama Slovakya'nın bu arada asgari ücretinin bin euroya yakın bir fiyat olduğunu da belirtelim. Yani ona göre oldukça uygun fiyatları var. Mesela şöyle baktığımızda hani bu yumurtalar mesela otuzlu, otuzlu yumurtaların fiyatı dört yetmiş dokuz euro. Yani dört yetmiş dokuz euro da seksen üç lira falan yapıyor şu haldeki yumurtalar. Bence gayet iyi yani yurt dışına göre dört yetmiş dokuz euro. Bakın şurada mesela otlu peynirler var. bir euro beş sent gibi bir şey. Bu arada bunlar çok lezzetli oluyor bu tarz peynirler. Kaç grammış? Gramajına bakalım hemen. yüz gram. Yani bir euro diyelim ortalama. Gayet iyi fiyatları var bence şu an baktığımızda. Ben bu, bu şeyleri çok seviyordum. Yani yurt dışında birçok markette bunlar satılıyor. Bunlar da otuz üç sent. Bildiğiniz böyle muzlu puding. Bunun çikolatalısı da var. Aşırı derecede güzel. Şöyle gerçekten bayağı güzel. Bunun ön kısmı direkt böyle yapılmış ama gelirseniz alabilirsiniz. Evet, muzlu değil vanilyalıymış, pardon. Ben muzu sanıyordum bunu hep. Neyse, vanilyalıymış ama gayet uygun fiyatı. İsterseniz çikolatalısını da alabilirsiniz ve gramajı da güzel. Evet, bu reyonda da tereyağları var. Mesela iki seksen dokuza şöyle bir tereyağı alabiliyorsunuz. Tabii farklı farklı fiyatları olanlar da var. Yine üç elli dokuza, bir kırk beşe daha küçüğü de var. Ama en uygunu bu gözüküyor şu anda. Yani iki seksen dokuza bile tereyağı alabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ha, bakın hemen süt fiyatları. Şöyle en ucuzundan Tesco marka bir süt altmış dokuz sent. altmış dokuz sent de ne kadar yapıyor? Yani bir on lira falan gibi bir fiyatı var sanırım. on iki liraymış. Türkiye'de de sadece BİM'in bir sütü yanlış bilmiyorsam yine on iki lira falan ediyor. Bakın burada da nugget tarzı şeyler var. Bu nugget tarzı e, tavuk bu, yanlış anlamadıysam. iki seksen beş euro. Balık değil değil mi? Tavuk galiba.
Balık bu.
Balık mı? Balıkmış. Balık iki seksen dokuz. Bunlar salça yerine kullanılıyor burada. Şu domatesli olan şeyler mesela. Görüyorsunuz hani en ucuzundan bu marketin markasını sıfır yetmiş dokuz sente alabiliyorsunuz. Ya bu da neredeyse yine on iki on üç lira gibi bir fiyat. Ben bu arada fiyatların güncel halini zaten yana T L olarak yazacağım. Ayrıca burada işte e, konserve yemekler var. Mesela kuru fasulye yapmak isterseniz sıfır altmış üç sente haşlanmış fasulye alabilirsiniz. Aynı şekilde bamyası var. Bunların bezelye versiyonları da çok oluyor ama şu an göremedim.
Şurada da garnitürler var. Mesela en uygunundan sıfır yetmiş dokuza şöyle bir garnitür alabiliyorsunuz. Yani fiyatlar bence gayet normal. Turşular var hemen diğer yanda. Bakın şu turşu mesela bir kırk dokuz. Bu arada Bratislava'nın dediğim gibi en ucuz marketi Tesco. Aynı zamanda eğer Budapeşte ya da herhangi bir Macaristan bir şehrine giderseniz orada da Tesco'ya gidin. Bunlar mesela hazır çorba. Hazır çorbalar on dokuz sente alabiliyorsunuz. Şu tarz hazır çorbalar var. Aynı zamanda şurada noodle'ımsı şeyler var. Mesela atıyorum Knorr'un noodle'ını alırsanız Türkiye'de de var şu an bunlardan. sıfır yetmiş dokuz sent. Ama eğer bu marketin kendi şeyini almak isterseniz sıfır yirmi dokuz sente de noodle alabilirsiniz. Bence oldukça uygun fiyatı bu arada. Ve en önemlisi yağlar bölümüne geldim. Çünkü ya, Türkiye'de yağlar çok pahalı biliyorsunuz. Şu anda bakın gördüğünüz gibi iki yetmiş dokuza buradan ayçiçek yağı alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu ayçiçek yağı bir litre. Şu an iki yetmiş dokuz. T L'ye vurunca ne kadar yapıyor T L olarak? T L olarak kırk sekiz T L bir litresi. Ya tabii T L'ye vurunca hani fiyatı biraz daha fark ediyor ama yani burada alınan ücrete göre bu hiçbir şey. Şöyle yani en önemli kısım yağlardı zaten. Farklı markaların yağlarını almak isterseniz yine iki yetmiş dokuza, üç euroya değişen yağlar var. Mesela atıyorum şu beş litrelik yağ on dokuz kırk dokuz euro. Bu şekilde. Evet, mesela şöyle bir şeker, sadece bir tanesi doksan dokuz cent, yani bir euro diyelim. Yani fiyatlar bence gayet uygun. Evet, Nutella'lar üç seksen dokuz. Şu Milka'nın küçük boyusu iki kırk beş şöyle. Daha ucuzları da var. bir elli beşe de şu şekilde alabileceğiniz, elli beşe de şu şekilde alabileceğiniz missus Molly's'in çikolatası var. Yani gayet uygun fiyatlı bir sürü ürün var. Devam edelim. Ha, bakın mesela şöyle şu tarz ekmekler. Burada genelde bu tarz ekmekler satılıyor. Bizim Türkiye'deki gibi büyük ekmeklerden yok. Mesela bunun bir tanesi yirmi dört cent. Şöyle daha minik versiyonları var. Bunlar mesela on yedi cent. Şöyle kocaman bir Pepsi seksen beş cent. iki yirmi beş litre. Nice. Kinder'in şu ünlü şeysi, çikolatası sıfır seksen dokuz cent yine. Evet, burada da klasik Milka çikolatalar yetmiş dokuz cent. Şöyle kocaman dev olanları var. Şunlar aşırı büyük ama. Bunlar dört on dokuz euro. Şöyle bir sürü çeşit çikolata var. Mesela Tesco'nun kendi marka bu marketin çikolatası. Şöyle bonibonlu çikolatalar da dair elli beş cent. Çok ucuz, ucuz yalnız şu an bunlar. Gerçekten bayağı uygun.
Yine Tesco'nun kendi markası şu tarz e, gevrekler bir euro otuz beş cent ve iki yüz elli gram aynı şekilde bu da. Böyle mesela böyle kocaman siyah çay e, altı otuz dokuz. Yani bakalım bir boyuna iyice. Yani büyük bayağı. Şöyle gösterebilirim. Daha küçükleri var almak isterseniz. Mesela mangolu falan çaylar da var bir euroya. Güzel duruyorlar yani şu tarz. Bakın mesela şöyle sıfır otuz beşe sıfır otuz beşe şu tarz bira alabiliyorsunuz mesela. İçki gerçekten Avrupa'da zaten genel olarak bu bilinen bir şey, çok ucuz. Şöyle büyük bir su sıfır yirmi altı sent. İşte bu da bu Tatra yazan e, meşhur bir Slovak içkisiymiş mesela. Bu yirmi üç euro. Bence birçok şeye göre pahalı gibi duruyor. Mesela bu Finlandiya vodkası dört euroymuş şu şekilde. Şöyle baktığımızda yine aynı şekilde şu vodka mesela eğer kartınız varsa yedi euroymuş ve kocaman. Şöyle boyu bayağı büyük. Yani alkol dediğim gibi zaten Avrupa'da aşırı derecede ucuz bilinen bir şey. Şöyle örnek olsun diye yine göstereyim ben. Evet, şimdi meyveleri çekeyim. bir yetmiş dokuz euro aynı şekilde şu şekil nektarlar. bir kilo muz da bir elli dokuz. Şöyle yeşil elma bir otuz dokuz euro. Bu da kiloyla. Şöyle kırmızılar iki kırk dokuz. Mesela şöyle bir domates bir on dokuz euro. Şöyle iki yirmi dokuz.
Domatesler şey. Böyle
Yani sebzeler biraz bir tık pahalı gibi duruyor. Mesela şöyle tavuklar şu an beş elli dokuza satılıyor. Şu tarz tavuklar. Göğüs.
Kilosu beş.
Şöyle de beş elli dokuz. Bu arada evet bunların kilosu beş elli dokuz arkadaşlar. Şöyle de ineyim göstereyim. Şöyle kıymalar var ama domuzun değil mi bilmiyorum. Bunlar da iki on dokuza satılıyor şu anda. Şöyle bütün tavuklar üç on dokuz. Şöyle bütünleri. Kilosu tabii aynen. Şöyle devam ediyor et reyonu. Mesela şu kıyma yüzde yüz dana olan mesela dört doksan dokuz beş euro. Kilosu tabii ki yine aynı şekilde. Evet arkadaşlar, Bratislava market videosunun da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.